Yine kayboldun değil mi?
Ya neden siz sıfırıncı kata basmıyorsunuz?
Hayır, çünkü biz sıfırıncı kata basmıyoruz anneciğim. Eksi bire geliyoruz, görmüyor musun?
E siz, siz ne, neye basıyorsunuz?
Zübeyde...
Dokuz bir şey mi?
Hayır, eksi bire basıyoruz. Bu arada Zübeyde gitti anneciğim, küstü sana. Evet, hadi gidelim okula.
Aa, şaka.
Hayır, şaka mı yapıyorum? Bir bak etrafa bakayım. Nerede hani Zübeyde?
Hani
Hani nerede? Yok ki.
nerede?
Küstü çünkü sana. Asansöre beklemedin, almadın kızı, kız da küstü gitti.
Ben de evlerine gidelim.
Hayır, gel buraya. Gel hadi, evlerine gidemezsin. Okul saati, geç kalıyoruz. Hadi gel. Yürü bakalım. Bir daha böyle bir şey yapma, tamam mı? Gel hadi gel, şaka yaptık. Zübeyde saklandı buraya. Zübeyde. <laughs> Çok üzüldü ama Zübeyde evine gidiyordu senin. <laughs> Bir daha böyle bir şaka yapmayacak Meroş, değil mi annem?
<laughs> Zaten bir daha yapmam ki.